Bu eğitimde bir Photoshop eklentisi olan Topaz Simplify filtresi ile fotoğraflarımızı nasıl karikatürize edebileceğimize bakacağız. Topaz firması oldukça farklı ve yaratıcı filtrelere sahip. Kullanımları da genellikle çok kolay. Bu filtreleri kullanabilmek için Topaz firmasının web sitesinden filtre paketlerini satın almalı ve kurulumunu yapmalıyız. Eğer bilgisayarınızda Photoshop kurulu ise kurulum otomatik olarak kendini Photoshop filtrelerinin altına ekleyecektir. Şimdi karikatürize etmek istediğimiz bir fotoğrafı açalım. Daha sonra filtreler altında Topaz ana başlığını göreceğiz. Burada Simplify seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda solda birçok filtre göreceksiniz. Bu eğitimin konusu Cartoon filtresi olduğundan sadece o filtreyi uygulamayı göreceğiz. Cartoon seçeneğini seçtiğimizde ortadaki bölümde fotoğraflarımızın ne şekilde değişeceğini görebiliriz. Sağ taraftaki menüler ise filtrenin ayarlarıdır. Bu ayarlar her fotoğrafta değişik bir etki bırakacaktır. Bol bol deneme yapmamız gerekecektir ama genelde varsayılan ayarlar oldukça iyi sonuç vermektedir. OK tuşuna basıp bu fotoğrafı kaydedelim ve başka bir fotoğrafa daha bu filtreyi uygulayalım.
Bu filtreyi uygulayarak fotoğraflarımızdan çok kolay bir şekilde karikatürler ya da çizgi kitaplar hazırlayabiliriz.